Bir gün Elif ve Can babaannelerinin tavan arasında eski tozlu bir sandık buldular. Merakla sandığı açtıklarında içinden birbirinden renkli kıyafetler, parlak boncuklarla işlenmiş yazmalar ve desenli kumaşlar çıktı. Ama bu sadece eski kıyafet sandığı değildi. Sandığın içindeki her eşya canlandı ve kendi hikayesini anlatmaya başladı. Ben çok özel bir kıyafetim. Genelde düğünlerde, kınalarda giyilirim. Özellikle gelinler beni çok sever. Çünkü ben çok şık, gösterişli ve gelenekselim. Babaanneniz beni düğününde giydi.
Merhaba, ben davul. Ben büyük ve gür sesli bir çalgıyım. Beni çalmak için tokmak ve ince bir çubuk kullanılır. Ben bayramlarda, düğünlerde, asker uğurlamalarında çalınırım. Ramazan ayında sahurda beni çok duymuşsundur. İnsanları uyandırmak için sokak sokak dolaşırım. Babaannenizin düğününde beni çaldılar.
Merhaba, ben zurna. Beni çalmak için üflemek gerekir. Nefesle çalışırım. Ben genelde davulla birlikte olurum. Davul güm güm çalar. Ben de zırt zırt diye eşlik ederim. Biz birlikte çok eğlenceliyiz. Babaannenizin düğününde ben de vardım.
Selam, ben halı. Ben ilmek ilmek, sabırla yapılırım. Beni dokuyan eller çok emek verir. Her ilmeğimde sevgi, sabır ve sanat vardır. Ben fabrikada değil, elde yapılırım. Bu yüzden ben çok özelim. Üzerimde renk renk desenler olur. Bu desenler bazen çiçek, bazen yıldız, bazen hayat ağacı olur. Ben geçmişi bugüne taşıyan gizli bir hazineyim.
Merhaba, ben Çini Tabak. Ben bir sanat eseriyim. Beni yapmak kolay değildir. Önce çamurdan şekil verilir, sonra fırınlanırım. Üzerime ustalar ince ince desenler çizer. Renklerim canlıdır. Mavi, turkuaz, kırmızı, yeşil. En çok da üzerimde çiçek desenleri olur. Ben sadece sofrada kullanılmam. Beni duvara asarlar, sergiye koyarlar. Çünkü ben güzelliği temsil ederim.
Merhaba, ben Ebru Sanatı. Ben suyun üstünde yapılan bir resim sanatıyım. Benimle çalışmak sabır ister. Önce su hazırlanır, sonra özel boyalarla desenler yapılır. Çiçekler, dalgalar, renkli hayaller. Beni yapan kişi fırçayı suya dokundurur. Renkler dans etmeye başlar. En son üzerine bir kağıt konur, desen kağıda geçer. Ve işte Ebru tamamdır.
Merhaba, ben Yazma. Ben ince bir örtüyüm ama beni sadece örtü sanma. Ben bir kültürün bir gelenek taşıyıcısıyım. Genelde kadınlar beni başlarına örter. Ama sadece başörtüsü değilim. Bazen omuzda, bazen belde, bazen duvarda olurum. Üzerimde rengarenk desenler vardır. Çiçekler, yapraklar, bazen nazar boncuğu. Her biri özenle yapılır. Ben babaannenizin gençken başına taktığı yazmayım.
Elif ellerini kalbinin üstüne koydu, gözleri parlıyordu. Teşekkür ederiz sandık. Bize geçmişi, kültürümüzü ve ne kadar özel olduğumuzu hatırlattın, dedi. Can da gülümsedi, sandığın kapağını okşayarak fısıldadı. Sen artık sadece bir kutu değilsin. Sen bizim en güzel hikayemizsin. Sandık hafifçe ışıldadı, sanki o da teşekkür ediyordu.